Hepinize selam. Hızlı bir şekilde çarpma işlemi problemleri yapıyorum. Büyüt büyüt. Evet, büyüttüm. Bir şeyi unuttum. Bu. Neyse. Birinci soruyu görebiliyor musun? Önce soruyu bir oku. Bakalım anlayacak mısın? Düşündün ve taşındın bulduysan. Bir çilekli pastada 8 tane çilek kullanılıyorsa 5 çilekli pastada kaç tane çilek kullanılır? Benim önceki videomu izlediyseniz arkadaşlar kesinlikle onda vardı. Görürsünüz. Bir çilekli pastada 8 tane çilek kullanılıyorsa 5 çilekli pastada kaç? Bana bunu sormuş. Ay 40, 30 yazıyordum. Böyle de göstereyim. Her birinde 6 pantolon olan 5 askıda toplam kaç pantolon var? 6 kere 5 30. Ömer 7 yaşındadır. Aa, benim kardeşim. Ömer 7 yaşındadır. Annesi Ömer'in yaşının 4 katının 4 eksiğidir. Ömer'in yaşının 4 katının önce katını bulalım. 7 kere 4 28. 4 kere 8 28 işte. 28. Şimdi 4 eksi 28'den de 4'ü çıkaracağım. 24. Ömer ve annesinin ikisinin yaşları toplamı kaçtır diyor. O zaman annesinin yaşı 24 ile Ömer'in yaşı 7 idi. 24 ile de 7'yi toplarım. Sorular efsane gidiyoruz. Ya bak, bana kaçıncı sınıfım diye sormayın. Ben başlığa yazıyorum. Siz ne için geliyorsunuz buraya? Çok eğlenceli sorular lütfen. 24 ile 7'yi topla. 31. Kolay. Deniz bir günde 7 kitap okuyor. Deniz 2 günde kaç kitap okur mu? Kaç kitap okur mu? Bunu bilmeyecek ne var? Kamil günde 2 kalem, Kamil günde 2 kalem kullanıyor. Bir haftada kaç kalem kullanır? Bir hafta kaç gün? Yukarıdakinin aynısı. Ya çok basit sorular ya. Kümesten günde 3 yumurta alan köylü 6 günde kaç yumurta alır? 6 kere 3 18. Aşırı basit sorular, sorular çok basit, zorlanıyorum deme. Büşra günde 2 saat internete giriyor. Büşra 8 günde kaç saat internete girmiş olur? <gasps> Ayıp ama ayıp ama ama ayıp ama ama. 16 saat. Hey maşallah. Ve çok zararlı. Hatta şuraya zararlı.
Zararlı yazdım. Bir günde 5 sayfa kitap okuyan İlknur 4 günde kaç sayfa kitap okur? Bak. Böyle bir soru eğer denemeler falan yapıyorsa öğretmen çıkar. Çıkar. Tahtaya da yazar böyle bir kitap. Soru. Bir günde 5 sayfa kitap okuyan 4 günde 5 kere 4 20. Günde 6 yumurta satan bir bakkal 3 günde kaç yumurta satar? Günde 6 yumurta satan bir bakkal 3 günde. 3 dakikalık kısa bir videom oldu bu. Ama problemler efsane ya. Problemler harika. Günde 6 yumurta satan bir bakkal 3 günde kaç yumurta satar? 6 kere 3. Bunu az önceki işlemde yaptık. 18. Ve. Bak 10. soruyu yorumlarınıza bekliyorum. Şu 10. soruyu yorumlara bekliyorum. Şunun cevabını siz bana atın, ben çözeyim. Türlü günde 3 şeker yiyor. Türlü 4 günde kaç şeker yer? Bunu sizden bekliyorum, tamam mı? Şu soruyu sizden bekliyorum. Türlü günde 3 şeker yer. Niye? Türlü günde 3 şeker yiyor. Türlü 4 günde kaç şeker yer? 4 günde. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi bunun hemen arkası da vardı. Evet. 10 tane ördeğin kaç tane ayağı vardır? Ördek kaç ayaklı? 2 ayaklı. O zaman 10 ile 2'yi çarp. 10 ile 2'yi çarptığımda 0, 2. Bunu bir diğer videolarımı izlediyseniz onları da yaparsınız. Kısa. Yatan çocuğun kaç tane burnu vardır? Bizim kaç tane burnumuz var? Saçma. 9 tane ineğin kaç tane ayağı? İneklerin ayağı kaç tane? Değil. Değil mi? Diyecektim. Affedersiniz. 9 kere 4 36. Derya tanesi 8 liradan 4 kitap alıyor. Derya kitapçıya kaç TL verir? Bak bu soru da çok hoş bir soru. Bu soru da çok hoş bir soru bak. Derya tanesi 8 liradan 4 kitap alıyor. Derya kitapçıya kaç TL verir? 8 TL'den 4 tane alıyor. 8 kere 4 24. Şarjım 9'a düştü. 8 taksinin kaç tekerleği vardı? Taksi 4 tekerlekli değil mi? 8 kere 4 24. Bunlar niye bu kadar basit? Neyse bir şey olmaz. Okul için tanesi 6 liradan 4 tane futbol topu aldık. Satıcıya kaç lira ödememiz gerekir? Satıcıya kaç lira ödememiz gerekir? Basit sorulardan teki.
6 kere 4 24. Bu şeylerde de hep 24 çıkıyor cevap. Al bak. Bu soruyu da yorumları sizden bekliyorum. 75 sayısının 71 eksiğinin iki katının 7 fazlası kaçtır? Bu soruda sizlere yorumları bekliyorum. Gerçekten bazı soruları yorumlarınıza bekliyorum arkadaşlar. Bu soruları yorumlara geldiği sürece story'de yapıp çözüp doğru ya da sizin yanlış olduğunu kontrol edeceksiniz. Story'de yapacağım. Ama yorum gelirse, yorum gelmezse hiç çözmeyeceğim bu soruları. Gerçekten. 3 sayısının 9 katının 25 eksi 9 kere 3. 9 kere 3 hemen çöz. Allah'ım şarjım çok azaldı. 9 kere 3. 27. Yavrum bunu neyine bekliyorsun? 25 eksi. Dırırım. Aa bak bu soru harika. Bu soruda birazcık oyalanmadı. 70 TL ile alışverişe çıkan Ceren tanesi 10 TL'lik tişörtlerden 5 tane alıyor. Geriye kaç TL'si kalıyor? 10 TL'lik tişörtlerden 5 tane alıyor. 50 TL ödüyor. 50 TL ödedikten sonra 70 TL'm vardı benim. Bundan ödediğim parayı çıkartırsan cevap bulurum. Kötü, çok aşırı kötü yazdığımın farkındayım ama özür dilerim. 0, 2 kaç TL? 20 TL. 7'den 5 çıkarsa kaç kalır yavrum? 5 köpek ile 5 tavuğun ayakları toplamı kaçtır? Köpek kaç ayaklı? 4 ayaklı değil mi? Çarp 1. Ayakları toplamı. Harika Allah'ım soru harika. Aşk ediyor. 4 kere 5 20 ya da 5 kere 4 20. 5 şimdi 20 ayağı var. Bu köpek. Bu köpek. Şimdi bana tavuğu da istiyor. Hepsinin toplamını istemiş. Tavuk kaç ayaklı? 2 ayaklı o zaman. 10 tane de tavuk var. Şu V harfi. <laughs> Köpek ve tavukların toplamı, ayak sayıları toplamı. Saati bilmiyorum. 16.34. 0 3. Bye. Bir dakika yanlış. Şimdi bye. Görüşürüz. Kanala abone olun, videoyu beğenin. Bu arada sizler için o yorumlara yazın dediğim şeyleri yazmazsanız çözmeyeceğim bu soruları.